İyi akşamlar sevgili seyirciler. Transfer raporuna hoş geldiniz. Saatlerimiz 21. A Spor'da bir ekran klasiğiyle karşınızdayız. Birbirinden önemli transfer gelişmelerini sizler için paylaşacağız. Zeki Uzundurukan ve Ender Alkan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Zeki abi, sevgili Ender sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iyi yayınlar. Herkese selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Herkese selamlar olsun. Sevgili seyirciler, Süper Lig'de teknik adamlar yavaş yavaş yerlerine geçmeye başlıyor. Fenerbahçe dün resmen bir imza şov gerçekleştirdi. Önemli oyuncuları kadrosuna kattı Sarı Lacivertliler. Onu da ifade edelim. Tabii tek tek konuşacağız. Her takımı konuşacağız. Anadolu'dan haberlerimiz var. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Alanyaspor. Birçok takımın transfer listesini sizlerle paylaşacağız bugün. Başlayalım hemen hızlıca. Zeki Uzundurukan'a ilk sözü verelim.
Evet.
Fenerbahçe gerçekten bir imza şov yaptı. Baktığımızda limit tartışmalarında, limitin konuşulduğu dönemde gerçekten kamuoyu önünde bir gövde gösterisi olarak da herhalde nitelendirirsiniz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Doğru.
Buyurun.
Hatta güzel bir slogan da bulmuşlar. Fenerbahçe sevgisi limit tanımaz diyerek aslında Türkiye Futbol Federasyonu'na bir göndermede bulundular. Sayın Ali Koç da bugünkü konuşmalarında 64 milyon euroluk kadro maliyetini 18,8 milyon euroya indirmemizi bekliyorlar. Akıllı insanlar bunun imkansız olduğunu bilirler diyerek bunun imkansız olduğunu, yani bunu yapamayacaklarını söyledi. Ama Fenerbahçe geçen programda dediğimiz gibi bunun çeşitli yolları var. Hani limitin olmaz, transfer yapma şansın olmaz ama belli ki Vedat Muriç'i satacaklar. Hatta senin haberin, istihbaratın doğru çıkıyor büyük bir ihtimalle. Smolov'u alacaklar. Onun dışında bir forvet daha alacaklar. Vedat Muriç belli ki tok satıcı rolünde bugün başkan öyle konuştu. İşte Vedat Muriç için teklif gelmedi dedi. Belli ki rakamın yükselmesini bekliyor ama Vedat Muriç satılacak belli ki. Vedat Muriç satıldıktan sonra bu transferlerin tescili de yapılabilir ama Fenerbahçe kadrosundan epey oyuncu boşaltacak ve bonservis elinde olan oyuncularla birlikte kadro maliyetini düşürecekler. Ama 18 ya da 19 milyon euroya, 20 milyon eurolara indirme şansı yok kadro maliyetini, ya da tam kadro maliyeti demeyelim. Bütün yıllık giderlerini oraya indirme şansı yok.
Bu abi unutma, sağlık sponsorunu değiştirdi bugün Fenerbahçe.
%100 tabii.
Yeni bir anlaşma yapacak.
Evet yapacak.
Bunu da o gelir gider kalemine ekleyecek sponsorluk girdisi olarak da.
Tabii ki. Hatta Galatasaray geçtiğimiz günlerde limitler açıklandıktan sonra bir sponsorluk anlaşması yaptı. Onunla ilgili de federasyona başvuruda bulunmuş. Biz yeni bir gelir kaynağı bulduk. Limitimizi ona göre yeniden düzenleyin diyerek Fenerbahçe de mutlaka bunu isteyecek. Ama sonuçta Fenerbahçe çok hızlı girdi transfere.
4 dörtlük diyelim hatta, yani 90 dakikada 4 dörtlük transferler yaptı. Özellikle Novak transferi Fenerbahçe açısından büyük bir başarıdır. Çünkü Novak transferinin perde arkasını ben çok iyi biliyorum sevgili Aykut, anlatayım istersen.
Lütfen abi, lütfen.
Şimdi bundan 2 ay önce ben Trabzonspor yetkilileriyle konuştuğumda Novak'la bir protokol yaptıklarını söylediler.
Doğru mu? Doğru mu?
Sonrasında tabii menajeriyle de 200 bin euroya anlaşmışlardı. Sonrasında iki menajer daha ortaya çıkmış. Yani bir anda Novak'ın 3 menajeri olmuş. O geri kalan iki menajer de Trabzonspor yönetimini siz işte Novak'la olan protokolü devreye sokup federasyona bildirseniz bile biz menajerlik hakları bizde de olduğu için biz bu oyuncuya lisans çıkartmayız, futbol oynamasına müsaade etmeyiz diyerek Trabzonspor'un adeta elini kolunu bağlamışlardı. Ama ben burada Trabzon yönetimine hak veriyorum. Çünkü Novak Trabzonspor'a Rıza Çalımbay'la birlikte gelmişti. Rıza Çalımbay'ın Trabzonspor'a yaptığı, devre arasında yaptığı tek transferde Milan takımından gelmişti. 700 bin euroya o zaman gelmişti. 1 milyon 200 bin euroyu beğenmedi. Ücretine %50'ye yakın zam yapılmasına rağmen beğenmedi.
Evet.
Fenerbahçe bu transferi yaklaşık 1 milyon 400 bin euro artı 500 bin euro da menajerlik ücretiyle birlikte bitirdi. Çünkü menajerlerin istediği rakam buydu. Hayırlı olsun. Çok önemli bir transfer. Trabzonspor Novak'ın boşluğunu doldurabilir mi? Pandemi sonrasına bakınca Novak'ın kanadından çok gol yedi Trabzonspor. İleri gitti, geri gelemedi. O nedenle goller de yedi, maçlar da kaybetti ama Novak iyi bir futbolcu. Onun dışında Caner'le zaten Gökhan Gönül'ü biliyoruz. Mert Hakan da tam bir savaşçı. O da Fenerbahçe'ye büyük katkı verecektir ama Erol Bulut solda <coughs> önde asist özelliği olduğu için Caner'i oynatmayı planlıyormuş. Arkasında da Novak oynatmayı planlıyormuş. Ama Novak da çok golcü bir oyuncu. Biri asist özelliği olan bir oyuncu hocam.
Evet.
Diğeri de gol atan bir oyuncu ama ileri gitti mi geri gelmede sıkıntı yaşıyor, gol yedirebiliyor. Onu Erol Bulut orada çok kafa yoracak belli ki. Aslında konuşmasında dün şunu söyledi Erol Bulut. Dedi ki Novak'la dedi Caner Erkin dedi bir forma rekabetine girecekler dedi. Orada acaba kafasında şu mu var? Birini yedek oturtup yani ikisine de yazık olur diyeyim yani. Ya ikisini aynı anda oynatacaksın ya da siz daha iyi bilirsiniz. Ya da hem Caner'e yazık olur yedek beklerse hem de Novak'a yazık olur. Nasıl onu kotaracaklar açıkçası bilmiyorum. Bir önde bir arkada mı oynayacak?
O zaman da nasıl iki tane sol bek, biri asist, biri gol atıyor. Yani orada gerçekten sana sormak lazım onu.
Hasan Ali de sana.
Şunu söyleyeyim, tabii bence bazen beraber de oynatır ikisini de ama hocanın söylemlerinden şunu anladım. Şunu söyledi sanki. Caner Erkin hücumu seven, savunmayı biraz fazla sevmeyen bir oyuncumuz dedi.
Evet.
Ya sevmiyor mu, yapmayı mı beceremiyor? Şimdi bir de işin o noktası var.
Güzel, o da var.
Yani sol bekse sol beki savunma tarafını becermesi lazım. Artık zaten günümüz futbolunda bekleri bırakın, kenar forvet oyuncuları da hem savunmaya hem hücuma katkı vermek zorunda. Caner yapamıyor mu? Bence biraz yapamıyor tarafındayım ben. Savunmayı çünkü oyuncunun eskiden belki yaşla itibariyle eskiden çok sık gidip geliyordu.
Evet.
Rakiplerini daha fazla kovalıyordu. Şimdi ama hem kovalamada hem de orada olduğu zaman efektif olarak rakibiyle baş etmede zorlanıyor. Novak da bence ikisi de hücumcu bek diyebiliriz.
Evet.
Can önlü arkalı oynatabilir. Zeki abi önünde doğru söylüyor. Ama bence biri yedek kalacak, biri bekleyecek. Genel anlamda hocanın söylemlerinden anladığımda birbirlerini yedekleyecekler diye düşünüyorum.
Doğru. Ben de öyle anladım.
Zeki abi yine bir kabuk değişikliği. Şimdi mesela Hasan Ali Başakşehir'le anlaştı.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'de yine temiz bir sayfa.
Yalnız evet.
Bu üçüncü dönem ve yine temiz bir sayfa. Acaba bu sene o sene mi? Çünkü Sarı Lacivertler bunu, taraftarlar bunu soruyor. Acaba o sene bu sene mi? Yani şampiyonluk kadrosu mu kuruluyor?
Yani ben şampiyonluk kadrosunun temelleri Pereira döneminde de atıldı.
Temelleri atılıyor.
Sayın Aziz Yıldırım biliyorsun gözünü kararttı. 60 milyon euroluk transfer yaptı Pereira'ya. Şanssızlığı o sezon Beşiktaş daha iyi transferler ve çok formda bir Şenol Güneş'le savaştığı için hatta Pereira da söyledi. Ben böyle bir şey görmedim dedi. Bu kadar çok puan topladık, bu kadar iyi oynadık ama karşımızda o kadar formda bir hoca, yani Şenol Güneş'i kastetti ve iyi bir takım vardı ki şampiyon olamadık dedi. Şimdi Sayın Ali Koç'un son dönemi, son yılı. Bu sene şampiyon oldu, olamadı mı? İkinci bir 3 yıl istediğinde kongrede karşısına çıkacak olan aday Ali Koç'u geçebilir. Çünkü bu sefer tribün desteği, yani camianın desteğini de kaybetmeyle karşı karşıya olduğu için Ali Koç adeta gözünü kararttı. Bu transferleri yaptı. Bunun devamı da gelecek. Ama dediğim gibi bunun prosedürleri var kardeşim. Fenerbahçe'de bir sürü zengin iş adamı var. Atıyorum Novak'ı ben aldım der. Bilmem kimi bilmem kimi aldı der. Ya da bir fon kurarlar. Fon üzerinden Fenerbahçe'ye kiralayabilirler. Bunun türlü türlü yolu var. Nasıl Musa Sow'u aldılar o dönemde?
Tabii.
Yani bu tarz yollara da gidebilir. Ya da bugün bir açıklaması var Ali Koç'un. Dedi ki bizi dedi bizim ve bizim gibi zorda olan takımlar işte 1900 liralık transferler yapmak zorunda bırakmasınlar. Hani biz oraya yazarız. 1907 liraya transfer ettik. Nasıl Fatih Terim'e 1905 lira mı yazmış?
5.
5 lira yazmışlardı. Sembolik bir rakam. Hani sembolik bir rakamla biz bunları anlatabiliriz dedi.
Ama UEFA nasıl anlar? Ya da Futbol Federasyonu bunu yer mi artık? Çünkü bizi bu duruma sokmasınlar dedi. 6-7 kulüp bu durumdan rahatsız dedi. Yani pazartesi günü Kulüpler Birliği ile Futbol Federasyonu yetkilileri arasında bu limit aşımıyla, limitle ilgili açıklanan limitlerle ilgili yapılacak toplantı çok ses getirecektir, çok uzun soluklu olacaktır, çok tartışmalar çıkacaktır ama sonrasında bir esneme payı olacaktır. Çünkü pandemi nedeniyle dedi UEFA ve FIFA'da dedi kulüplere kolaylık sağlarken dedi bizde niye böyle oldu dedi. Çünkü kendisi de itiraf etti aslında. Birkaç kulüp dışında bütün kulüpler batmak üzere dedi. Yani büyük kulüplerin, şampiyonluğu oynayan kulüplerin aslında batmak üzere olduğunu.
Batmak üzere.